Merhabalar, ben diyetisyen Hande Güngör. Bugün mide balonunda beslenme ile ilgili konuşacağız. Mide balonu, kişilerin zayıflamasını kolaylaştıran yöntemlerden biridir. Mide balonu sonrasında beslenme oldukça önemlidir. Mide balonu sonrasında bazı diyet yöntemleri vardır. Sıvı diyet, sıvı katı diyet, püre diyet ve katı diyet olarak devam eder. Sıvı diyette su, meyve suyu, ayran, komposto gibi gıdalarla başlarken besinler ilerleyen dönemlerde biraz daha kıvam alır. Sonrasında tüm besinler püre olarak tüketilir. Ardından katı kıvamlı beslenmeye başlayarak tüm besinler sağlıklı beslenme önerileri doğrultusunda tercih edilir. Mide balonu takılan bireylerin dikkat etmesi gereken önemli kurallar vardır. Bunların en önemlisi katı sıvı ayrımıdır. Yemeklerden yarım saat önce ya da yarım saat sonra sıvı tüketimi oldukça önemlidir. Bireylerin yeterli sıvı alımını desteklemesi için günde 1-1,5 litre sıvı tüketmesi gerekmektedir. Özellikle mide balonu takılan bireylerde gazlı içecek tüketimi ve alkol kısıtlanmalıdır. Yüksek şekerli, yağlı besin tüketimi azaltılmalı, diyet lifinden zengin besinler tercih edilmelidir. Küçülen mide hacmini düşük kalorili ve yüksek lifli besinlerle tamamlayarak kilo kaybı desteklenmeli, zayıflama başarıyla sonuçlanmalıdır.